Hepinize yeniden merhabalar. Bugünkü videomda beraber TikTok'taki yemek tariflerini deneyeceğiz. 5 tane tarifim var. Bunları teker teker şimdi deneyeceğiz. Malzemeleri getiriyorum. Ardından hemen başlıyoruz. Evet. Eşyaları aldım. Malzemeleri aldım ve geldim. Şeyle başlamayı düşünüyorum. Oreo toplarıyla başlamayı düşünüyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben labne almayı unutmuşum. Böyle bir sıkıntımız var. Bunları çekersem birbirine yapışmazlarsa büyük bir fail olacağım. Şimdi beraber deneyeceğiz. Blender'ımı aldım. Hemen üstünü açıyorum. Umarım Oreo'lar boşuna gitmez.
Someone save me.
Yanık kokusu geliyor. Makine yandı. Evet, ilk failimiz çok erken yaşandı. Bu durum birazcık <laughs> beni üzdü. Neyse. Yılmadan devam ediyoruz. Sıradaki tarifimiz o zaman mikrodalgada pizza olsun. Böyle bardağın içine hamuru hazırladım. Şöyle göstereyim. Dibinde çok az. Bunun içine 8 çay kaşığı un, karbonat, kabartma tozu, tuz, 6 çay kaşığı süt, 2 çay kaşığı yağ. Bunları koydum. Sonra karıştırdım güzelce. Böyle akışkan bir kıvamda şu an. Şöyle bir domates püresi aldım. Bunu koyacağım. Şöyle şuraya döküyorum birazcık. İçine baharatlarımızı koyuyorum. Kekik ve şöyle Knorr'un patates çeşnisinden birazcık koyacağım. Döküyorum domates sosunu üstüne. Domates sosunu üstüne döktükten sonra peynir kesiyorum. Kestiğim peyniri üstüne koyuyorum. Üstüne birkaç parça sucuk atıyorum. Kesmiştim önceden. Ardından biraz sosis.
Ardından birkaç parça da sosis atıyorum. Domates, biber falan hiç doğramayacağım. Uğraşmayacağım onlarla. Şöyle gözüküyor. Şimdi bunu mikrodalga fırına koyup dediğim gibi 1200 voltta 1 dakika, yani vaat ettiği sürece deneyeceğim. Olmazsa bir tık daha pişirip hemen geliyorum. Onları mikrodalgaya koydum. Şimdi bardakta sufle tarifime geçeceğim. Burada yine aynı şekilde bazı şeyler eklediğim bir karışım var. Bunun içindekileri sayıyorum hemen. 2 tane yumurtasını şimdi kıracağım, pardon. 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı yağ, 2 çay bardağı un, kabartma tozu, kakao. Bunları karıştıracağız. Ardından tencerenin içinde bir suyla beraber bardakta şekilde bunları pişireceğiz. 2 tane yumurtamı kırıyorum. Şimdi bu karışımı karıştırdım. Güzelce hiç şey kalmayacak şekilde desem yalan olur. Şeyler erimedi. Şekerler birazcık kaldı içinde. Şimdi bu bardaklara dökeceğim. Çok dikkatlice. Böyle yarısını döküyoruz ilk başta. Ardından çikolatamızı şu şekilde kırarak ortasına bırakıyoruz. Çikolataları ortasına bıraktıktan sonra geri kalan kısımlarını da dolduruyorum. Evet, bu şekilde üçünü de doldurdum. Şimdi bunların etraflarını temizleyip su dolu bir tencerenin içine oturtacağım. Yarılarına kadar su gelecek şekilde su dolduracağım ve onun içine oturtacağım. Ardından kaynadıktan sonra su 3 dakika boyunca tepsinin kapağı açık. 7 dakika boyunca da tepsinin kapağı, tencerenin kapağı kapalı şekilde pişireceğim. Onları mutfağa götürüp götürdükten sonra pizzamız şu şekilde gözüküyor. Bence çok güzel gözüküyor. Çatalı unutmuşum. Hemen çatalı alıp geliyorum. Çatalımı aldım ve tadıma geldim. Lütfen olmuş olsun. Hamuru böyle kek gibi olmuş.
Üstündeki sucukların pişmeyeceğini düşünmüştüm ama bence gayet güzel pişmiş. Diğerleri fail de olsa bir tane fail olmayacak yemeğimiz var artık. Şimdi suflelere bakmaya gidiyorum. Bir içecek tarifiyle geldim. Böyle Doktor Oetker'in soslarından var. Bunları buzdolabı bardak aldım. Buzların üstüne bu sosu sıkıyorum. Sosu sıktıktan sonra Sprite döküyorum. Ardından üstüne portakal suyu. Böyle mükemmel bir görüntü oluyor. Gerçekten bence aşırı güzel <laughs> gözüküyor. Ve bunu daha önce yaptım. Ve tadı mükemmel. Şöyle birazcık karıştırıyormuş gibi yapacağım. Tadam. Tadı gerçekten böyle tahmin edeceğinizden aşırı güzel oluyor. Kesinlikle çok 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 tavsiye ederim. Mükemmel. Şu sos olmasa bile bence portakal suyuyla Sprite'ın uyumu mükemmel. Sırada iki tarifimiz var. Bir tanesi sosisli bir tarif, diğeri de makarna sosu tarifi. Şu an hangisini yapsam? Sosis tarifine geçiyorum ya. Bunun için almam gereken bir şey daha var. Onu alıp hemen geliyorum.
Yapmaya yarına.
Evet. Işık birazcık gitti ama suflemi zaten gördünüz. Şu anda da tadımını yapacağım. Bence çok güzel olmuş. 10'da 10 verdim. Mükemmel. O zaman sıradaki tarife geçelim. Bu tarif için lazım olanlar çok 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 basit. Yumurta ve sucuk. Kesme tahtamı aldım hemen önüme.
Bir tane uzun sucuk çıkartıyorum. Bunu şurasını şöyle böleceğim. Başı sabit kalacak. Geri kalanını ikiye ayıracağım. Bu şekilde ikiye ayırdım. Şimdi bu uçlarını şu şekilde geriden geçirip şurasına kürdan saplayacağım. Böyle kürdanları soktum. Böyle kalp şeklinde çok tatlı bir şekil aldı. İçine birazcık yağ koyduktan sonra, şu an kırmayacağım yumurtayı. İçine biraz yağ koyup ardından içine yumurtayı kıracağım ve son haline getirip göstereceğim size. Şimdi de sosisi pişirdim, geldim. Şöyle <laughs> biraz şekilsiz oldu ama bence bunun kenarlarını kopartarak düzeltebilirim gibime geliyor. Ama içinin pişip pişmediği konusunda birazcık ümitsizim. Şöyle tekrar göstereyim. Kesiyorum. Umarım pişmiştir. Başarılı. Sarısı birazcık sulu içinde. Ama sanki böyle şey gibi olmuş. Yumurta kaynatırsın da sulu olur ya. Onun gibi <laughs> olmuş. Umarım sucuk da sosis de pişmiştir. İçinde hafif bir pişmemişlik var. Biraz sulu geliyor ama sanki böyle kaynatmışsın da sulu kaynatmışsın gibi olmuş. Sosis de ayrıca gayet pişmiş. Beğendim. Evet. Birazcık burayı görmeniz için aşağı aldım size. Sıradaki tarif bir makarna sosu tarifi. Domateslerimi aldım. Şu şekilde yarım ay şeklinde ince ince kesiyorum bu domatesleri. Domatesleri ve peynirleri şu şekilde dizdim kaba. İçerisine kekik, kajun baharatı, tuz, karabiber, yağ ve köri koyacağım. Ardından fırından çıkartıp getirip burada makarnayla karıştıracağım. O makarna sosunu fırına koyduktan sonra suflelerin bir tanesini ayrıca mikrodalgaya tekrar koydum. Birazcık içi böyle bunun sanki böyle o deminki akışkanlık sanki böyle suflenin akışkanlığı değil de sanki birazcık pişmemiş olduğundan dolayı biraz akışkan gibi geldi. O yüzden şimdi diğer o tekrar mikrodalgaya koyduğumu deniyorum. Yani içinde bir akışkanlık göremiyorum. Ancak diğerine göre çok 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 daha fazla pişti ve çok çok daha güzel oldu. Kesinlikle. Akışkan bir yer arıyorum ama Büyük ihtimal üstünden birazcık geçtiği için yumuşamışlar. Biraz geçmiş üstünden. Ama kesinlikle bir tık daha fazla pişirince çok çok daha güzel olmuş. Yani en azından çiğ olmasından iyidir. Makarna sosum olduğunda tekrar karşınıza geleceğim. Evet, son tarifimle karşınızdayım. Makarnayı haşladım bu şekilde. Burada da gösteremiyorum, çok sıcak. Şu şekilde demin yaptığımız şeyi fırına koydum. Güzelce piştiler. Peynirle domatesi karıştırıp makarnanın üstüne koyacağım. Hepsini şu anlık karıştırmayacağım. Yarısını karıştırıyorum. Sadece tadına bakacağım. Çünkü bana bile o yediklerim çok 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 fazla geldi. Hemen tadına bakıyorum. Çok başarılı olmuş. Peynirin tuzlu olması biraz sıkıntı yaratmış sanırım. Daha az tuzlu ya da bir peynir olsaymış daha güzel olabilirmiş. Ben tulum peyniri kullandım. Tulum peyniri yerine daha değişik bir peynir olabilirmiş. Doyduğumuza göre <laughs> bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için zili açmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer videolarımı izlemekten keyif duyduysanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.